Değerli dinleyiciler, yaşamakta olduğumuz pandeminin, koronavirüs pandemisinin küresel ekonomi üzerindeki en büyük etkisi olumsuz anlamda tabii ki olumsuz etki olarak sanıyorum lojistik alanında yaşanan sıkıntılar oldu ve olmaya devam ediyor büyük ölçüde. Arz talep dengesinde oluşan bozulmalar nedeniyle taşımacılık, deniz taşımacılığı, konteyner fiyatları, deniz taşımacılığının navlun maliyetleri özellikle son bir senedir hızlanarak arttı, katlanarak arttı ve çok yüksek daha önce görülmemiş seviyelere ulaştı. Bu da tabii ki küresel ekonomi ve küresel ticaret üzerinde önemli bir baskı yaratmaya devam ediyor. Deniz ticareti tabii ki çok önemli. Yani deniz ticaretinin ne kadar rahatlıkla yapılabildiği veya yapılamadığı küresel ekonominin aslında en temel belki de konusu. Deniz üzerinden yapılan taşımacılık ve ticaret küresel ekonominin tabir yerindeyse bel kemiğini oluşturuyor. Bakın her yıl yaklaşık her yıl 11 milyar ton mal taşınıyor konteynerlarda, denizler üzerinden. Gemilerle 11 milyar ton mal taşınıyor ve dünyadaki ticaretin %80'inden fazlası denizler üzerinden yapılıyor. Ve toplam hacme baktığımız zaman da yani dünya denizler üzerinden yapılan mal taşımacılığının hacmine baktığımız zaman artık 15 trilyon Amerikan dolarına ulaşmış durumda. Şimdi bunun bu şekilde etkilenmesi tabii ki küresel ekonomiyi çok farklı yönlerden de etkiliyor. Olumlu bir gelişme son bir hafta, birkaç hafta içerisinde diyelim artık yavaş yavaş bu konteyner fiyatlarında, navlun maliyetlerinde bir rahatlama, bir düşüşler, az da olsa düşüşler başladı. Bir toparlanma süreci başladı. Tabii ki daha hani gidilecek çok yol var. Hani normal, tam anlamıyla bir normalleşme için. Ancak ilk işaretleri görmeye başladık. Yani hem konteyner satışlarında bir konteyneri satın almak istediğinizde ya da kiralayıp bir taşımacılık yapmak istediğinizde navlun maliyeti olarak burada bir ölçüde de olsa son haftalarda bir rahatlama başladığını söyleyebiliriz. Örneğin mesela Çin'de bir konteyner satın almak istediğinizde burada 40 feet'lik bir standart bir konteynerden bahsediyorum. Bunun fiyatı şu anda yaklaşık 6.600 dolara düşmüş durumda. Yaklaşık %20'lik bir düşüş söz konusu oldu son bir ay içerisinde.
Sadece konteynerin satış fiyatlarında değil tabii ki konteyneri kiralayıp malınızı taşımak istediğiniz zaman bu da navlun maliyetlerinde de az da olsa bir hani düşüş şu anda söz konusu. Bunun için belki de tabii birçok endeks var, birçok hesaplamalar var. Farklı rotaların üzerinden maliyetler de konuşuluyor. Ama benim böyle bütün toplam bir genel tabloyu vermesi için aslında baktığım bir endeks Drewry firmasının, yabancı bir firma, Drewry firmasının tedarik zincirleri konusunda çalışan bu firmanın hazırlamış olduğu bir dünya konteyner endeksi var. Buna baktığımızda yaz aylarında özellikle artık endeks 10.000 doların üzerine çıkmışken, bu 10.000 dolar derken tabii dünyadaki hatlar üzerinden hazırladıkları ortalama bir rakam. Bir işte içinde farklı hatların farklı ağırlıkları var. 10.000 doların üstüne çıkmışken artık Ekim'in sonlarına doğru gelirken 10.000 doların tekrar altına indiğini görüyoruz. Tabii bu ne kadar devam edecek? Bu toparlanma, normalleşme bir hani çok geçici bir şey, böyle bir sabun köpüğü gibi mi olacak yoksa kalıcı mı olacak? Bunun hakkında tabii ki konuşulabilir, değerlendirmeler yapılabilir. Sebeplerine de bakmamak lazım. Birazdan bakacağız. Ama öncelikle şunu söyleyelim. Tabii ki bir normalleşme söz konusuysa bunun daha çok başındayız. Ve şu anda da örneğin baktığınız zaman bir okyanusun bir tarafından diğer tarafına mallarınızı taşımak, özellikle mesela Pasifik Okyanusu çok konuşuluyor. Çünkü hani Çin-Amerika arasındaki ticaret çok fazla gündemde olduğu için Transpasifik navlunlara çok bakılıyor ve bu maliyetlerin şu anda bir sene öncesi bu vakitlere göre 4 katı, hatta pandemi öncesine göre ise, yani 2 sene öncesine göre ise hala yaklaşık 10 katı kadar yüksek olduğu da görülüyor. Mesela tekrar şu Drewry firmasının hazırlamış olduğu endekse dönecek olursak 10.000 doların üstüne çıkmıştı, yeniden indi diyoruz. Bu senenin daha Nisan-Mayıs aylarında 5.000 dolar seviyesindeydi bu. Yani bir süre orada devam etmişti. Pandeminin ilk dönemlerine bakacak olursak orada da 2000 doların altında böyle 1000 dolar 2000 dolar arasındaydı. Şu anda 10.000'den bahsediyoruz. Yani hala çok geniş bir uçurum var pandemi öncesi. Hatta bu yılın Nisan-Mayıs aylarına göre bile şu anda iki katı duruma gelmiş vaziyette fiyatlar. Ama dediğim gibi bir düşüş söz konusu. Peki niye bu kadar yükseldi bu fiyatlar? İlk önce ona bakalım. Tabii ki yani pandemi nedeniyle birden gerek arz gerek talep tarafında birden çok sert düşüşler olması, tedarik zincirlerinin artık yavaşlaması, birçok durumda durması ve tabii hani alınan önlemler nedeniyle sadece lojistiğin değil, işte gümrük süreçlerinin ve benzeri süreçlerin de yavaşlaması. Bir taraftan konteyner ve gemi arzının azalması, orada bir sıkıntı yaşanması. Tabii bu şöyle bir şey, yani gemiler, konteynerler doldurulup bir yere gidiyorlar ve ondan sonra oradan da dolup geri gelmesi gerekiyor. Orada dolamadığı zaman geri de gelemiyor. Pandemi nedeniyle gemilerin ve konteynerlerin gittikleri, uğradıkları ülkelerden oldukça geç dönmeleri. Tabii bütün bunlar nedeniyle konteynerin maliyetinin artmasının navlunlara yansıması, limanlarda oluşan yoğunluklar ve artık çok uzayan büyük kuyruklar, bütün bunlar tabii ki etkili oldu. Ve şimdi pandemi sürecinde tabii ki şöyle bir şey de oldu. Normalleşme başladıkça, ekonomiler açılmaya başladıkça işte o kısıtlanan arz ve talep birden yükselmeye başladı, birden çıkmaya başladı. Dolayısıyla bu işte konteyner ve gemi arzında yaşanan sıkıntılar, bütün bunlar özellikle burada karşımıza çıkıverdi. Tabii bu durum herkesi etkiledi. Yani bütün küresel ekonomiyi etkiledi ama farklı aktörleri tabii ki farklı etkiledi. Yani baktığımız zaman çok büyük işlemler yapan firmalar, çok büyük tedarik zincirleri olan firmaların artık neredeyse kendi hani gemilerini işletmeye başlamalarına kadar giden hani çok büyük tabii maliyetlerin altına girerek ama tedarik zincirlerinin kopmaması ve her şeyin zamanında çalışması, sevkiyatların zamanında yapılması adına artık bu kadar büyük yatırımların altına girdiklerini gördük. Ama baktığımızda daha küçük ölçekli ticaretle oluşan firmalar, uğraşan firmaların hatta bir hani sevkiyat yaptıkları zaman tek bir konteyner bile doldurmayan, hani bir konteyneri paylaşan firmalardan ve binlerce firmadan bahsediyoruz. Bunlar tabii ki çok daha büyük bir sıkıntı, çok yükselen ve altından hani kalkılamayacak maliyetlerle karşı karşıya geldiler. Bir taraftan tabii bu gemicilik firmalarının, bu taşımacılığı yapan firmaların da aslında karlılıklarının arttığını da gördük ve buradan tabii ki çok ciddi bir eleştiri altında da kaldılar. Hatta bu son dönemde, son birkaç haftadaki bu fiyatların bir normalleşme sürecine girmesinde bu firmaların aldıkları önlemlerinde bir rol olduğunu da söylemek lazım. Bazı büyük firmalar, taşımacılık yapan firmalar, konteyner taşımacılığı yapan firmalar fiyatlarını dondurma kararı aldılar. Bunun da son dönemdeki olumlu gelişmelerde bir etkisi vardır diye düşünebiliriz. Peki tamam, bu firmaların aldığı bazı kararlar var ama bu fiyatların, konteyner fiyatlarının, navlun maliyetlerinin normalleşmeye başlamasındaki bu yeni başlayan diyelim bu düşüşteki Temel sebepler, temel dinamikler nedir? Asıl bunlara da bir bakmak gerekiyor ki hani bu kalıcı olacak mı, uzun vadede devam edecek mi, yoksa geçici bir durum mu? Bunu da daha rahat görebilelim. Tabii burada büyük aktör olan, asıl büyük üretici olan Çin'in, Çin'de yapılan üretimin önemli bir rolü var. Çin çıkışlı olarak yapılan ticaretin önemli bir rolü var. Şimdi her şeyden önce tabii ki Çin'de Ekim ayının başı tatildi ve burada üretim hani durdu, tatil nedeniyle durdu. Bunun bir etkisini burada bir kere not düşmek lazım. Çünkü hani üretim durdukça taşımacılık için, konteynerlar için talep de azalıyor. İhracata yansıyor. İhracat talebi azalınca burada konteynerlar ve taşımacılık fiyat maliyetleri üzerinde bir etkisi tabii ki oluyor. Bunu bir yere koymak lazım. Ama üretimin Çin'de bir parça hız kesmesindeki sebeplerden bir tanesi de tabii enerji alanında yaşanmakta olan darboğazlar. Son dönemlerde şunu gördük. Enerji alanında yaşanan kesintiler nedeniyle bazı fabrikalarda üretime ara verildiğini, üretimin durduğunu gördük. Bu da aslında tabii bir süreç. Yani bu sadece hani geçici bir hani sıkıntı anlamında değil, uzun vadeli Çin'in enerji dönüşümü de hani daha sürdürülebilir bir enerji tüketimi yapısına kavuşması için sanayinin bu tür durumlara tabii ki yol açacak ve burada hani üretimin ve dolayısıyla ihracatın hani etkilendiğini göreceğiz. Bunda tabii fiyatlar üzerine, konteyner fiyatları üzerine bir etkisi olmaya devam edecek. Bu şekilde de bakabiliriz. Bir de tabii bu son dönemdeki konteyner fiyatlarının da düşüşün başlamasıyla ilgili olarak tabii şu da var. Yani yine arz talep açısından baktığımızda hani bütün dünyanın aslında artık yılbaşı ve Noel dönemi için hani siparişleri, büyük siparişleri söz konusu. Çin'de üretilip bütün dünyaya, Amerika'ya ve dünyanın diğer ülkelerine giden siparişler yaşanmakta olan sıkıntılar nedeniyle ve bu siparişlerin tabii zamanında gelmesini sağlayabilmek için herkes siparişini çok önceden verdi. Yani yaz aylarından verildi ve artık aslında bu o dönem için yapılan, verilen siparişler, yani yılbaşı Noel dönemi için yapılan siparişler artık tamamlanmış durumda. Dolayısıyla hani o taraftayken, yani o aylarda talep ciddi bir şekilde yükselirken ki etkisini gördük, işte o bahsettiğimiz aylar, yaz ayları konteyner fiyatlarının iki katına çıktığı aylar. Ve şimdi burada bir rahatlama, yani artık o sürecin kapanması, herkes siparişini yaptı, ürünlerini aldı Noel için ve yılbaşı için. Tabii hani erkenden alıp depolama yoluna gittiler. Bu da bir maliyet getirdi ama hani riskleri önlemiş oldular.
Ve bunun da şu anda bir etkisini yaşıyoruz. Yani şu anda o yazın oluşan bu siparişler üzerinden oluşan talebin de azalması söz konusu. Bunun da fiyatlar üzerine, konteyner fiyatları, navlun maliyetleri üzerine bir aşağı doğru bir şüphesiz ki etkisi var. Bu gidişatın ne kadar kalıcı olacağını göreceğiz tabii ki. Yani bu fiyatlar aşağı doğru inmeye devam edecek mi? Ne kadar inecek göreceğiz. Çünkü son 2 yıl içerisinde geldiği nokta 1000 küsür dolarlardan 10.000 dolarlar, yani 10 katına kadar çıkması ortalama konteyner fiyatlarının. Dolayısıyla hani daha bir sürecin başındayız, çok başındayız. Bunu söylemek lazım. Gelen sinyaller çok olumlu sinyaller tabii ki ama hani küresel ticaretin sürdürülebilir bir şekilde devam edebilmesi ve büyüyebilmesi için de bu ama ciddi bir normalleşme ve daha alınması gereken önemli bir yol var. Ve bunu birlikte göreceğiz. Yani ne kadar pandemi öncesi fiyatlara, konteynerler, navlun maliyetleri dönecek, bunu önümüzdeki aylarda birlikte göreceğiz.
İyi müzik, doğru haber, CRI Türk.